Akbank'tan şubelere ilişkin yeni açıklama. Yaklaşık iki gündür kesintilerin yaşandığı Akbank'ta işlemler normale döndü. Banka tüm hizmetlerini devreye aldığını duyurdu. Banka şubelerin sekiz dokuz Temmuz'da öğle arası dahil saat on dokuza kadar hizmet vereceğini açıkladı. Akbank'tan yapılan açıklamada, internet ve mobilin devreye girmesiyle birlikte tüm kanallarımız hizmete açıldı denildi. İşlem kanallarının yakından izlendiği dile getirilen açıklamada, mağduriyet yaşayan müşterilerimizden ve paydaşlarımızdan bir kez daha özür dileriz ifadeleri kullanıldı. Akbank, altı yedi Temmuz'da gerçekleşmesi gereken kredi kartı ve kredi kartı ödemelerinin bugün ertelendiğini, gecikme faizlerinin de iade edileceğini duyurdu. Banka on iki Temmuz'a kadar diğer A T M'lerden yapılan işlemlerden alınan ücretlerin de geri yatırılacağını bildirdi. Akbank'tan şubelere ilişkin açıklama. Öte yandan Akbank şubelerinin sekiz dokuz Temmuz'daki çalışma şartlarını değiştirdi. Akbank'tan yapılan açıklamada şöyle denildi. Şubelerimiz sekiz dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihlerinde müşterilerimize öğle saatleri de dahil olmak üzere dokuz on dokuz arasında kesintisiz hizmet verecektir. Ne olmuştu? Akbank dijital bankacılık sistemlerinde yaşanan sorun nedeniyle banka müşterileri altı Temmuz sabah saatlerinden itibaren hiçbir bankacılık işlemini yapamamaya başladı. Bankadan yapılan açıklamalarda siber saldırının söz konusu olmadığı ifade edildi.